Hepinize merhaba arkadaşlar. Dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde 9. sınıflar için ders kitaplarımızdaki ünite sonu sorularını cevaplandıracağız ve tekrarlarla ikinci üniteyi güzelce pekiştireceğiz. Şimdi hep birlikte ölçme değerlendirme sorularına başlayalım. Ne demiş? Aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerlere doğru sözcüğü, sözcükleri yazınız. Birinci sorumuzla başlıyoruz. Birinci sorumuzda şehir yerleşmelerinin yapı malzemesinin seçilmesinde nokta nokta koşullarının etkisi daha azdır demiş. Şehir yerleşmelerinin yapı malzemesinin seçilmesinde neyin hangi koşulun etkisi daha azdır? Doğal koşulların etkisi daha azdır. Peki neden doğal koşulların etkisi daha azdır? Çünkü arkadaşlar doğal koşulların yerleşme etkisi ülkelerin gelişmişlik seviyesine göre de değişiyordu. Nasıl oluyor? Ülkelerin gelişmişlik seviyesi arttıkça, gelişmişlik seviyesi arttıkça doğal ortamın yerleşmeler üzerindeki etkisi de azalıyordu. Yani ters bir orantı var. Şimdi sorumuza baktığımızda şehir yerleşmelerini diyor. Şehirler nasıldır arkadaşlar? Gelişmişlik olarak fazladır değil mi? O yüzden doğal koşulların etkisi de azalıyor yapı malzemesi seçerken. Peki şehirlerde yapı malzemesi olarak ne seçiliyor? Betonarme evler yapılıyor arkadaşlar bildiğimiz gibi. Betonarme evler karşımıza çıkıyor. Birinci sorumuzun cevabı doğal olacak arkadaşlar. İkinci sorumuza bakalım. Köylerin sınırları içerisinde bulunan köyden daha küçük yerleşim alanlarına nokta nokta yerleşmeleri adı verilir. Köyden daha küçük yerleşim alanları neydi? Köy altı. Değil mi arkadaşlar? Köy altı yerleşmeleri adı veriliyordu. Şimdi baktığımız zaman kırsal yerleşmeye, çünkü köy ve köy altı yerleşme buna giriyor. Kırsal yerleşme. Bunu biz zaman kırsal yerleşmeye, çünkü köy ve köy altı yerleşme buna giriyor. Kırsal yerleşme. Bunu biz 3 başlıkta inceliyorduk. Birincisi kasaba, ikincisi köy, üçüncüsü de köy altı yerleşmeleriydi. Şimdi baktığımız zaman kasabaların nüfusu 2000 ile 20.000 arasındaydı. Köylerin nüfusu 2000'in altındaysa ama köy altı, bak köy altı daha idari olarak hala köye bağlı. Ne diyor? Köylerin sınırları içerisinde bulunan, idari olarak da hala köye bağlı olan köyden daha küçük yerleşim alanlarına köy altı yerleşmeleri adı veriyoruz. İkinci sorumuzun cevabı da köy altı arkadaşlar. Üçüncü sorumuza bakalım. Nüfusu 1 milyonun üzerindeki şehir yerleşmelerine nokta nokta adı verilir. Nüfus 1 milyon üzerindeyse biz bu şehir yerleşmelerine ne diyorduk? Metropol Metropol adını veriyoruz eğer nüfusumuz 1 milyonun üzerindeyse. Dördüncü sorumuza bakalım. Çukurova ve Güney Marmara ovalarında toprak nokta nokta olduğu için yerleşmeler yoğundur. Çukurova ve Güney Marmara'da yerleşmeler yoğundur. Peki Çukurova ve Güney Marmara'da topraklarımız nasıldır arkadaşlar bizim? Topraklarımız verimlidir. Evet, toprakların verimli olması yerleşmenin dağılışını etkileyen doğal faktörler arasındaydı arkadaşlar. Peki yerleşmelerin dağılışını etkileyen diğer doğal faktörlerimiz neydi? Sadece toprak verimliliği değildi. O zaman şuraya kısaca bir hatırlatma yapalım. Yerleşmenin dağılışını etkileyen doğal faktörler. Bir tanesini burada cevaplandırdık zaten. Birincisi toprak verimliliği. Bir diğeri arkadaşlar iklim. Yine bir diğeri arkadaşlar iklim. Yine yerleşmenin dağılışını etkileyen doğal faktörler arasında. Bir diğeri su kaynakları. Bir başka yerleşmenin dağılışını etkileyen doğal faktörlerse bitki örtüsüdür arkadaşlar. Bitki örtüsü olarak karşımıza çıkar. Bunu da unutmuyoruz. Şöyle kısaca bir tekrar ettik. Dördüncü sorumuzun cevabı da verimli olacak arkadaşlar. Beşinci sorumuza bakalım. Yeraltı kaynaklarının çıkarıldığı ve işlendiği yerlerde nokta nokta şehirleri kurulmuştur. Yeraltı kaynakları çıkarılıyorsa ne şehirleridir buralar arkadaşlar? Maden şehirleri kurulmuştur diyoruz. Beşinci sorumuzun cevabı da maden olarak yazıyoruz arkadaşlar. Şimdi boşluk doldurma sorularımız bitti. Çoktan seçmeli sorularımıza bakalım. 11. sorumuzda devam edelim arkadaşlar. Ne diyor bize 11. soruda? Aşağıdakilerden hangisi yerleşmelerin yer seçimini etkileyen beşeri faktörlerden değildir diyor. Şimdi yerleşmelerin yer seçimini etkileyen beşeri faktörler kaç taneydi? 4 tane beşeri faktörümüz vardı. Bunlardan birincisi ekonomik faaliyetler. Bir diğeri arkadaşlar ulaşım olanakları. Bir diğeri göçler, göç olgusu. Yine beşeri faktörler arasında. Sonuncusu da neydi? Bilim ve teknolojideki gelişmeler, yani teknolojik gelişmeler beşeri faktörlerde. 11. sorumuzun cevabı B seçeneği. Şimdi beşeri faktörler bunlardı. Yerleşmenin yer seçimini etkileyen beşeri faktörler. Peki yerleşmenin yer seçimini etkileyen doğal faktörlerimiz ne? Yine kısaca şurada ondan da bahsedelim. Yerleşmenin yer seçimini etkileyen doğal faktörlerimiz.
Birincisi iklim, sonra su kaynakları. Evet arkadaşlar, buradaki su kaynakları beşeri faktör değil. Ne? Dağınık yerleşmelerde meskenler birbirinden uzak, araziye yayılmış ve patika yollar ile birbirine bağlanmıştır. Yukarıdaki bilgiye göre dağınık yerleşmelerle ilgili gibi özelliklerden hangilerine ulaşılabilir? Şimdi dağınık yerleşmeler deyince aklımıza ne geliyor? Tarım arazisi az, tarım arazisi az ve parçalı, az ve parçalı, engebeli, şuraya yazalım engebeli. Engebeli olduğu aklımıza geliyor. Yani dağınık yerleşme deyince aslında aklımıza Karadeniz'in kıyı kuşağındaki dağ yamaçlarındaki kırsal kesimler aklımıza gelecek. Tarım arazisi az ve parçalı, engebeli olduğu, meskenlerin birbirinden uzak araziye yayılmış patika yollarıyla birbirine bağlanmıştır. Yukarıdaki bilgiye göre hangisine ulaşabiliriz? Altyapı imkanlarının kısıtlı olması, evet. Yerleşmelerin kapladığı alanın geniş olması, evet. Meskenler arası ulaşım olanaklarının güç olması. Çünkü engebeli olduğu için, o yüzden 1'e, 2'ye, 3'e hepsine ulaşabiliriz. Şimdi dağınık yerleşmelere baktık. Bir diğer yerleşme neydi? Toplu yerleşmeler olarak karşımıza çıkıyordu. Toplu yerleşmeleri de şurada kısaca bir hatırlayalım. Toplu yerleşme deyince aklımıza ne gelecek? Toplu bir şekilde yerleşmişler. Yani su kaynakları sınırlı ve yetersiz. Su kaynakları sınırlı ve yetersiz olduğu aklımıza gelecek. Burada engebeliydi. Toplu yerleşmede engebenin az olduğu. Engebenin az olduğu aklımıza gelecek. Kurak ve yarı kurak iklim aklımıza gelecek. Kurak ve yarı kurak iklim aklımızda bulunuyor valilikler. Ama Sakarya'da durum böyle değil. Sakarya'da nerede arkadaşlar? Sakarya'da Adapazarı'nda. Ve Sakarya'da Adapazarı'nda pazarı da olduğu için idari fonksiyonu diğer ilçelerinden farklıdır. O yüzden cevabımız D. Sakarya ile birlikte iki tane daha bu şekilde ilimiz var. Hatay'da arkadaşlar Antakya.
Bu şekilde. Ve bir diğeri Kocaeli, İzmit olarak karşımıza çıkıyor. Bu üç ili de unutmuyoruz. 17. sorumuzun cevabı da D şıkkı Adapazarı arkadaşlar. Şimdi 18. sorumuza bakalım. Yerleşmelerin fonksiyonel özellik sayısı arttıkça çevrelerindeki diğer yerleşmeler üzerindeki etkisi de artar. Aşağıda verilen yerleşmelerden hangisinin çevresindeki diğer yerleşmelere etkisi diğerlerine göre daha fazladır demiş. Yani aslında bize fonksiyonel özellik hangisinde daha fazladır? Fonksiyonel özellik dediğimizde bizim aklımıza arkadaşlar gelişmişlik düzeyi gelecek. Hangisinde gelişmişlik daha fazladır? Bakıyoruz İstanbul, Zonguldak, Konya, Trabzon ve Mardin. Bunlar arasında hangisinde fonksiyonel özellik daha fazla? Tabii ki de İstanbul'da arkadaşlar. 18. sorumuzun cevabı da A seçeneği. Evet arkadaşlar, şimdi ölçme değerlendirme sorularımız bitti. Ama değinmediğimiz ünite başındaki bir konu var. Onlarla ilgili ben 3 tane klasik soru hazırladım. Hep birlikte yine onları da cevaplandıralım. Şimdi şöyle birinci sorumuzla başlayalım arkadaşlar. Ne demiş bize birinci soruda? Yerleşme olgusu hangi ihtiyaçlardan ortaya çıkmıştır? Öncelikle arkadaşlar yerleşme neydi? Yerleşmenin tanımını bir yapalım. Yerleşme ne demek? Evet arkadaşlar, yerleşme insanların yaşadığı ve çeşitli ekonomik faaliyetlerde bulunduğu alanların tümüne biz yerleşme diyoruz. Tamam, yerleşme bu. Yerleşme olgusu hangi ihtiyaçlardan ortaya çıkmıştır? Yerleşme olgusu iklimin olumsuz etkilerinden korunma ihtiyacı. Hangi ihtiyaçlardan çıkmış? Korunma ihtiyacı. Evet, korunma ihtiyacından ortaya çıkmış. Ya da korunaklı bir alanda barınma ve uyuma ihtiyacı. Yine korunaklı bir alanda barınma ve uyuma ihtiyacından ya da yabani hayvanlara ya da diğer insanlara karşı can güvenliği oluşturmak için yerleşme olgusu, can güvenliği. Son olarak da ürünlerini saklama ihtiyacından ortaya çıkmıştır diyebiliriz. İkinci sorumuza bakalım. Yerleşik hayatı hangi dönemde geçildi ve ilk meskenler nasıldı? Arkadaşlar yerleşik hayata milattan önce yaklaşık 10 binli yıllara denk gelen Neolitik çağda geçilmişti. Hangi çağda? Neolitik çağda geçildi. Çağda. Evet arkadaşlar, bu çağda insanlar tarım ve hayvancılıkla uğraşmışlardı. İlk meskenler ise nasıl yapıldı? Kerpiçten yapıldı. Ya da taştan yapıldı. Ya da kamıştan yapıldı. Yani bunun gibi tabii ki de doğal malzemeleri kullanarak yaptılar arkadaşlar. İlk meskenleri doğal malzemelerden yapıldı. Ve son olarak üçüncü sorumuza bakalım. Ne demiş? Mesken nedir ve mesken tipleri nelerdir diye bize sormuş. Arkadaşlar mesken insanların yine aynı şekilde barınma çağda. Evet arkadaşlar, bu çağda insanlar tarım ve hayvancılıkla uğraşmışlardı. İlk meskenler ise nasıl yapıldı? Kerpiçten yapıldı. Ya da taştan yapıldı. Ya da kamıştan yapıldı. Yani bunun gibi tabii ki de doğal malzemeleri kullanarak yaptılar arkadaşlar. İlk meskenleri doğal malzemelerden yapıldı. Ve son olarak üçüncü sorumuza bakalım. Ne demiş? Mesken nedir ve mesken tipleri nelerdir diye bize sormuş. Arkadaşlar mesken insanların yine aynı şekilde barınma, korunma, dinlenme ve çalışma gibi ihtiyaçlarını karşıladığı yapılardı. Barınmak için, orada korunmak ve dinlenmek için olan yerlere biz mesken diyoruz. Mesken tipleri nelerdir? Şimdi mesken tipleri yapı malzemelerine göre başlıca mesken tiplerimiz vardır. Nelerdir bu mesken tiplerimiz? Taş meskenler, ahşap meskenler, toprak meskenler ve betonarme meskenler. Betonarme meskenler olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Evet, boşluk doldurmaları, çoktan seçme ve 3 tane de klasik sorumuzu yaptık arkadaşlar. Dersimizin sonuna geldik. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki coğrafya dersinde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.